Öbür videomda dediğim gibi Hasan Tahsin Hasan Tahsin kitabı bitin, bölümleri bitene kadar yorum atan herkesin isimlerini okuyacağız. Mesela Hasan Tahsin üçüncü bölüme Emir Yağmur, Lale Torçu ve Merve, Tarih, Merve Tarihçi'nin ellerinden yorum atmış. Evet arkadaşlar, bu serimiz bitene kadar yorum atan herkesin isimlerini okuyacağım. Lafı uzatmadan Hasan Tahsin dördüncü bölümümüze hadi başlayalım. Hasan Tahsin çağrıda bulunuyor. Sabah erkenden kalktı. En yakında bulunan kafeye, git, kafeye gitti. Girdi. Boş bir masaya oturdu. İçeridekiler üzgün görünüyordu. Her masada Yunanlar yakın zamanda karaya çıkacak, çıkacaklarını konuşuyorlardı. Hasan Tahsin ayağa kalktı. Efendiler, beni dinleyin rica ederim. Beni dinlesiniz rica ederim. Kafedekiler, kafedekilerin hepsi birden baştan aşağıya siyah giyimli, ince yapılı, uzun boylu gence döndü. Sen kimsin? Ne konuşacaksın? Nereden geldin? Ne iş yapıyorsun? Hasan Tahsin bu soruları aldırmadı. Bu saatten sonra bir sor, bu soruların hiçbir önemi yok. Söyleyeceğim şudur. Güzel İzmir'in en kısa sürede Yunanlar tarafından işgal edil, edilmek istiyor, isteniyor. Şehirdeki Rumlar Yunan askerleri gelsin diye dört gözle bekliyor. Biz ne yapalım? Elimizden ne gelir? Bizler yaşlıyız. Askerim, askerimiz kalmadı. Silah alındı. Silahlar alındı. Bir şey yapma, yapamayız artık. Bekleyeceğiz. Dün gece dün gece beni bir yere götürdüler. Orada seninle konuştur, konuşmamı konuşmamla ilgili pek çok soru sordular. Ya sen ne dedin? Hiçbir şey demedim elbette. Bu iyi. Ancak anladığın kadarıyla seni, senin peşindeler. Biliyorum. Biliyor musun? Evet, bak Hasan Tahsin, bugünlerde herkes birbirinin peşin birbirinin peşindedir. Kimi birinin kimi birbirlerinin oyun bozmak, herkes birbirinin oyununu bozmak istiyor. Belki bunun peşinde hep birileri vardır. Benim senin peşinde hep benim benim senin peşinde hep birileri olacak. Olacak. Yani bu kadar peşimizde, bunlar peşimizde diye oturup bekleyecek miyiz?
Bun, bunlar peşimizde diye oturup bekleyecek miyiz? Onlardan korkacak mıyız? Sen demedin mi ölümüz gö- ölümü göze aldın mı? Aldın mı? Hiçbir şeyden korkmasın. Korkmaz, korkmam diye. Hasan Tahsin ve Mustafa Necati konak meydanına geldiklerinde halkın yavaş yavaş toplanmaya, toplanmaya başladığını gördüler. Hasan Tahsin, ya bizi takip eden adamlar bu kalabalıkta bir olay çıkarırsa? Kalabalıkta bunu cesaret edemezler. Onlar işi gücü gizliden gizliye ortalığa karıştırmak. Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Sen konuşma hazırladın mı? Hayır. Ama neden? Hazırlamaya gerek yok ki. Bir şeyler söylerim. Tamam o zaman. O gün öğleden sonra konak meydanına dolup taşmıştı. Genci yaşlısı, erkeği kadını meydan meydanı doldurmuştu. Kürsüye ilk önce Mustafa Necati çıktı. İlk önce kalabalığa şöyle bir baktı. Memnun oldum. Beklediğim fazla İzmirli gelmiş. Sonra denizde duran gemilere baktı. Sevgili İzmirliler, bugün burada bugün burada halkın halkı olduğumuz tüm dünyayı haykırmak için toplandık. Bakın denizdeki gemileri top, toplarınız İzmir'e çevirmişler. Belki de yarın öbür gün karaya asker çıkacak. Yunan İzmirlileri işgal etmek istiyor. Onlara bu eme, emellerden diğer devletler de destek çıkıyor. Destek çıkıyor. Melek melekti melektimiz işgal etmek istiyorlar. Memleketimizi işgal etmek istiyorlar. Ancak şunu bilsinler ki bizler haklıyız. Mazlumuz ama ümidimiz ümitsiz değiliz. Hiçbir zaman olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Kalabalık dalgalandı. Evet, olmayacağız. Bugün artık birlik beraberlik günüdür. Dayanışma günüdür. Şimdi sırada gazeteci Hasan Tahsin var. O da size seslenecek. Tahsin kürsüye çıktı. Biraz heyecanlıydı. Şimdi herkes ona bakıyordu. Ne anlatacak, ne diyecekti İzmirliler. Bu gen, gen, gemileri görüyor musunuz? Görüyoruz. Onlar İzmir'i işgal et, için emir bekliyorlar. İzmir'e çıka, çık, çıkmak için bekliyorlar. Ya sizler ya biz, bizler neyi bekliyoruz? Esareti mi? Onları esaret almayı mı? Onları esarete almayı mı? Hayır diye haykırdı kalabalık.
O sırada Hasan Tahsin'le Mustafa Necati hayırlı akşamlar diyerek evleri yollan, yollandılar. Bu sırada bir şey sezdi. Efendim, evde birilerinin olabileceğini şüphelendi Hasan Tahsin. Bir süre bekledi. Evine baktı. Etrafına bir, gö bir göz gezdirdi. Kimse görünmüyordu. Kilidi yavaşça açtı. Bekledi. Ses seda yoktu. Kapıyı yavaşça itti. Kapı gıcırdadı. O anda kapının arkasından bir el tabancasını uzattı. Ki Hasan Tahsin adamın eline vurdu. Onu kapının arkasından çekip çıkarttı. Kimsin sen? Söylemem. Kim yolladı seni? Söylemem. Evinde ne işin var? Seni öldürmeye gelmiştim. Ya şimdi ben seni öldürürsem? Bana kıyma, beni öldürme. Haydi defol. Gözüm görmesin seni. Maçta, Maşatlık yakınlarında yapılan toplantıya katılım yine çok oldu. O gün burada bir fikir ortaya atıldı. Şimdi gidip İzmir limanında büyük ateşler yakalım. Gemiler bu ateşlerin ne anlama geldiğini iyi bilsinler. İyi fikir. Ateş yakalım. Bu ateşler bizim karanlığımızı gösterecektir. İzmir'deki Rumların çoğu ise yapılacak çıkartma ve işgal için hazırlık içindeydiler. Yıllardır bekledikleri an gelmişti. Kordon boyunu büyük caddeler, büyük bayraklar asılmıştı. Hatta İzmirli Rumlar bir kısmı kendi aralarında Küçük Asya Cemaat Cemiyet Cemiyeti adı altında bir dernek kurmuşlardı. Bu derneğin amacı işgal Yunanların ordusuna desteklemek, desteklemekti. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda sizlere Hasan Tahsin beşinci bölümü okuyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.